Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer'ın 3. bölümüyle devam ediyoruz. Bugün abimle birlikte oynayacağız ama öncelikle kadromuza bakalım. Burada kadromuzda Ronaldo, Messi ve Neymar, bildiğimiz üçlü.
Benim kadrom.
Tamam. Burada Ahmet Demir var. Bu oyuncuyu ben kendim oluşturdum. Burada Emirhan KARABULUT var.
Ahmet Demir ne ya? Bari adam gider başka bir şey yapar da Ahmet Demir.
Ne bileyim, aklıma ilk o geldi. Bulmuşken kaçırmayayım dedim. Burada Luis Gustavo var. Burada Thiago Silva, Sergio Ramos, Pique ve Van Dijk ve kalemizde de De Gea koruyor. Ve hemen biz abimle oynamaya geçelim diyelim. Bu arada ben oluşturdum. Bu arada hem şey yapabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz ki eğer şey istiyorsanız. Kendi takımımızı kurmamızı. Mesela farklı kendi ismimizi uydurup kendi logomuzla, kendi formamızla oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Dream League'in de yorumlara açık olmuyor bazen. Başka videoların yorumlarına şu şekilde yazın. Ne olabilir?
Dream League 3. bölüm.
Ha, o olabilir veya
Bu arada benim kadrom ekranlarda bakın.
evet, Karabulut, Berat Karabulut.
Coutinho.
O Beşiktaş, ben Fenerbahçe'yim. Ve maça Beşiktaş başladı.
Neymar Junior. Ronaldo. Başarılı geçmedi. Garcia.
Ahmet Demir'im ben.
Messi.
Nereye atıyorsun Messi?
Marcelo. Ramos. Garcia yazıyor. Messi. Marcelo kaptı topu. Marcelo.
Luis Gustavo.
Gustavo. Ne olmadı?
Ronaldo gidemedi.
Messi.
Dakikalar onu gösteriyor.
Neymar uzaklaştıramadı. Ramos. Ronaldo.
Pique.
Gustavo. Ronaldo. Oyunu adı bilmiyorum. Şimdi Messi. Messi. Messi içeri doğru vuruş.
Vuruş. Olmadı, Ronaldo dışarı.
Çıktı Oblak.
Ronaldo ne yaptın sen? Ronaldo işte yeniden izliyoruz bu pozisyonda.
Aslında var ya goldü de. Oblak onu tuttu Oblak.
Evet.
Yeni transferim bu arada Oblak da. Nasıl?
İyi. İyi kaleci.
Ronaldo. Berat'a gelmedi korner.
Ana ben B'ye basmadım. <laughs>
Allah yanlışlıkla kullandım.
Nereye abi? De Gea.
Kaçlık o?
93'lük galiba. 92'lik mi? 93'lük mü?
85'lik var ya.
Ha, o terste gel 85'liyim ben.
Benim de şey.
Messi.
Kulübe.
Yürü küçük enişte.
Benim bir de üçüncü kaleci Muslera.
Oh.
Yani o da 85'lik de. Ronaldo harika geçti.
Hop stop.
Ronaldo, Ronaldo, o.
Hui.
Coutinho, Coutinho.
Kaleye. Kalecimiz de Heya. Dakikalar 32. İkinci yarıya değişikliklerle gireceğiz biz.
Orta, Karabulut.
Berat. Korner. Kimden çıktı be o? Neyse. Pardon. Devam et.
Marcelo.
Marcelo kullanıyor.
Orta, vuruş olmadı. Döndü.
Şimdi o olmadı.
Ramos.
Bende Ramos hocam.
Rakitic.
Faul hocam. Hocam faul hocam.
Ivan Rakitic. Ivan Rakitic atıyor.
Hocam. Değil, hayır, kabul etmiyorum.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ben de görmedim orada. Rastgele bak. Oh. Yok yok önden. Rakitic attı.
Dakika 37 1-0.
Ivan Rakitic.
Nereye atıyor? Messi, Messi, Messi. Berat.
Yok.
Vi. Virgilim benim virgilim.
Ne geldi?
Hui.
Ronaldo olmadı.
Bizde de birazcık çılgınlıklar var oğlum. Messi. Messi bıraktı. Ronaldo. Küçük enişte Ronaldo'ya. Ronaldo girdi ceza sahasına.
Hop.
Ronaldo, Sergio Ramos sen nesine?
<laughs> İlk yarı bitti.
Ya ilk yarı bitti.
Ben bir değişiklik yapacağım. Ben
Şimdi ben ne yapacağım? Ne yapabilirim? Sen şuraya gir. Ondan sonra bakalım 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 bakalım. Başka da kimse girmesin. Yok. Bir dakika. Sen Hakan'ım, sen şuraya gir. Ben devam et dedim. Of, sen 3 değişikliğinde kullandın. Ben ikisini kullandım.
Orada kimden girdim gördün mü?
Yok, tam olarak görmedim.
Agüero, Mbappe ve şey.
Hey. Messi.
Agüero benim yeni.
Hakan. Hakan. Biliyordum ben. Ay, yok ya bir şey.
Yok. Nasıl bir şey yok?
Restledim zaten. Mbappe. Kun Agüero. Muhammed Salah. Kaleye çok kötü. Dakika 53 1-0 yeniliyoruz.
54.
54'e gireceğiz, evet.
Thiago Silva. Neymar. Neymar da orada. Ronaldo alamadı. Şimdi bıraktı.
Offside.
Yok offside hocam.
Ha o.
Messi. Hayır Messi. Küçük enişte ne yaptın sen orada? Yeniden izliyoruz. Hocam Messi. Messi Messi. Nasıl dışarı attın orada?
Ya kötü vurmuş. Zaten kırmızı kale bana. Oblak var kalede.
Ama hangi köşede?
Kırmızı köşede.
Yok.
Diğer köşede olsaydı oldu.
Hakan. Messi. Haydi küçük enişte haydi. Küçük enişte orta olmadı hocam. Sıkıntı var hocam. Virgilim.
Ben de şimdi çıkamamakta zorlanıyorum.
Christian kaleye hocam Oblak. Oblak kaçlık?
85.
85 mi? Nasıl kurtarıyor?
Ter Stegen'den iyi maçlar.
Hakan.
Bence sen diğer maçta Ter Stegen oyna.
Orta Pique olmadı. Ronaldo olmadı. Bir dakika. Bir şey oldu. Bir dakika. Hocam gitmedi.
Oo! Ne yapıyorsun? Kırmızıyı ver.
Ronaldo sarı yedi.
Ne zarısı ya? Kırmızı lazım.
Ronaldo da sarı mı yedi?
Atağımı niye durdurdun orada?
Ne yapabilirdim? <laughs> Durdurmasam mıydım?
Bir de hop hop bir dakika bir dakika dur diyor.
Orta Dehe'ye ne yapıyorsun? Haydi ortaya şimdi. Küçük enişteye gitmedi top.
Bir dakika.
Gelme Ronaldo kaleye. Evet tamam çok iyi, güzel. Pique.
Hadi hadi.
Ramos çok iyi. Tamam Messi. Bırak Ronaldo'ya. Ronaldo sen de ne yapıyorsun Ronaldo'ya? Neymar. Haydi Neymar.
O değişti. Koulibaly.
Hocam hak etmiyoruz.
Hadi diyorsun
Messi.
ya seni o yüzden ben
Messi kaleye. Oblak.
Keşke tutmasaydım.
Tutmasaydım niye?
Sarı dedi.
Yo. Çalhanoğlu kafa hocam. Gol mü oradan oldu bir dakika.
Oblak. Oblak.
Nasıl bir pozisyon oldu? Şöyle bir izleyelim.
Oblak. Burada tuttu sonra harika Oblak.
Bir dakika bir dakika. Şimdi şuraya bir yeniden izle. Bak. Buradan geliyor. Top şöyle. Kafayı vuruyor.
Oblak da ileride. Sonra burada kurtarıyor Oblak.
Oblak kurtarıyor. Ronaldo alıyor. İçeri giderken yeniden Oblak kafasına değiyor, alıyor.
Helal olsun.
Devam et.
Bu arada benim kaleci formam kırmızı.
90 artı 4.
Ben de yeşil görünüyor.
Karabulut.
Wilson.
Karabulut ya senin neyin neresini okuyorsun? Bende Wilson yok ki.
Wilson
Ronaldo. Ronaldo. Salah. Bir gol atmamız lazım. Bak yenilemem. Ya bitti.
Maç bitti. İkinci maç. Geçeceğiz.
İkinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda benim yeni bir transferim var. Hadi maçımıza geçelim de diyedik.
De Bruyne.
Evet, yeni transfer De Bruyne. Yani eskiden vardı da hiç oynatmamıştım. İlk defa oynatıyorum bizim De Bruyne'yi.
İnşallah top turuncu değildir. Değil.
Değil. Şimdi oyuncuları görüyorsunuz ve kadrolar De Bruyne ve Özil ilk 11'de maça başladı. Emirhan da ilk 11'de. Onun Berat, Neymar, Messi. Sen ne biçim karışıksın. Bayağı karışık.
Allah karışık ve güçlü.
Ve başladı Neymar. Neymar, Neymar, Neymar.
Erkenden gol bulmaya çalışacağım.
Hayır.
Olsun hocam. Hocam hadi biraz daha.
Evet, çok iyi. Neymar. Evet, güzel.
Hoca bu maçta bana oynatacak.
Cristiano. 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 Haydi. At Cristiano.
Hadi be.
Gol. Dakika 7. 7 numaralı oyuncumuz Cristiano attı. Golü yeniden izliyoruz. Cristiano burada müthiş altı ceza sahasına taşıdı ve gol. Birazcık beleş gibi bir şey oldu.
Orada Oblak tutar dedim de tutamadı.
Berat. Neymar. De Bruyne. Messi. Küçük enişte Messi. Şimdi Messi.
Lütfen.
Ortaladı topu.
Hakem.
Gene Messi. Sendeki Messi. Ne yapıyorsun Ronaldo?
Bak bu benim taktiğim.
İyi Ramos. De hey ya.
Benim Ramazan ben de Koulibaly'im 11'de arkadaşlar.
Messi. De neydi onun adı? <laughs> Neyse. Cristiano. Olmadı. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidemiyor.
Ronaldo ben bir alayım şunu. Benimkini atayım.
<laughs> Ronaldo kardeşim.
Keseyim. Vereyim. Tekrar.
Berat. De Bruyne.
Zaten senin isimlerin farklı gözüküyor. Emirhan falan var ya.
Olmadı hocam. Olmaz hocam benim oyuncum Özil. Şimdi Emirhan uzaklaştır.
Nasıl?
Haydi Messi. Küçük enişte.
Offside, offside.
Yürü küçük enişte. Offside mi offside yok.
Offside oğlum, offside ya.
Haydi küçük enişte. Vur gol.
Offside ya. Offside.
Dakika 35 2-0 offside falan yok. Offside yok.
Ne yok?
Mis gibi gol.
Kıskandın mı?
Geç golü geç geç. İzleme geç.
Gol.
Değersiz.
Oblak. Önceki maç iyiydi ama bu maçta kötü.
Muslera mı sokarım?
<laughs> Messi. Mesut. Hop.
Ya hiçbir şey yok ya. O az önceki offside değilse.
Evet. Pique.
Vuracak.
Vurmayacağım da gitmedi. Orada Ronaldo'yu görmek istedim. Dakika 41. Sergio Ramos. Cristiano. Lionel Messi. Haydi Messi. Yürü Messi, olmadı Messi. 45+1. Verildi hocam. Pique. Ve ilk yarı bitiyor.
Hakem full sana oynuyor ha.
Hemen değişikliklerimizi yapalım biz. Dybala sen gir, bir de sen gir. Senin için var mı hala?
Hı hı.
Tamam. Şu şekilde gösterelim biz de bunları. Evet, oyun dil seçimim zaten full olarak Türkçe. Ve toplu oynamalar %51 bende, %49 sende. <clears throat> Ondan sonra toplam şut benim 2, senin 1.
Yanlışlıkla Van Dijk yerine Muslera'yı soktu.
Hedefi bulan şut benimki 2. Neyse sen maça geçtiysen hadi ben. Hop.
Muslera, Agüero, Dybala geldi.
Ben de De Bruyne, pardon De Bruyne, De Bruyne dedim. Ronaldo, Emirhan.
Muslera'nın gol yemesi biraz zor.
<clears throat> Muslera. Hop. Mbappe. Ben Mbappe'yi sokmuştum. Oyuna sokmuştum ben bunu. De Gea. Vurdu. Şimdi dışarı. Ne oldu? Ha, tamam, olmuş.
155 bende.
%55 sende mi? Bir dakika. Nasıl ya? Ben çok oynadım topu. Pique.
İkinci yarı full bende sayılırdı ya.
Silva. Ha, ondandır. Silva yine kaptırdı. Ters. De Gea pardon, terste geldin aklımda. Neymar. Bir dakika. Ben de bir oyun kastı da bir şey olmadı. Mbappe. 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 O da Messi.
Vurur.
Messi vuruyor, vuramadı.
Ya hayır.
Messi vuramadı. Mbappe ortaya doğru Cristiano ve
Penaltı yaptım orada Orada penaltı yaptım.
Nerede penaltı yaptı?
Orada ayağına kaydım 2 saat.
<laughs> Kaydım mı? Ben göremiyorum.
<laughs> Burada kaydım.
Yok, değmemiş ki adamla.
Ya.
Ben onun nasıl gol girdiğini anlayamadım.
Ya geliyor seninkiler gol giriyor. Bana ne bileyim offside, ne bileyim sana offside yok.
Huhu.
Bu maç şike değilse
Huhu.
ver kırmızıyı.
Hocam. Neyi sarı bile değil ki. Uyarı bile vermedi hakem. Aa, barajı bozdum.
<laughs>
Aa, yeniden baraja oturdular. Pas Neymar.
Nasıl değişik ya. Geber lan.
Şut muydu? Hop.
Hiçbir şey yok.
Hocam Emirhan. O da Neymar.
Oo, bu offside.
Neymar. Neymar.
Ama bu offside.
Vurdu gol.
Ama bu offside.
4-0. Neresi offside?
Bu offside.
Şöyle pozisyon başını izleyelim. Emirhan buraya pasını veriyor.
O offside ya. Ne offside?
Sağ taraftaki oyuncunun offside bozuyor. Dakika var 78'i gösteriyor, 2-0. Messi. Emirhan.
Geber lan.
Hop. Messi'ye bir sarı kart Emirhan.
Ya ne sarı kart ya. Ben bir maç daha istiyorum.
Ama Emirhan niye 5 numara?
Bir maç daha istiyorum. Bir maç daha istiyorum.
Yok. <laughs> İki maç yaptık zaten.
Korktun mu?
Korkmadım. Neymar ortaladı. Cristiano vuramadı. Şimdi Messi, Ronaldo.
Gebertirim oğlum.
Ronaldo serbest vuruş.
Sakatlanmıyor bile ya.
Niye sakatlansın?
Gebersin.
Messi çok kötü vurdu.
Bir daha bu.
Düşük vurdu yani.
Benim sanki ne?
Şimdi Emirhan koş, Emirhan koş. Çok iyisin Emirhan.
Gebertirim oğlum seni.
Ver Neymar. Çok iyisin Neymar. Müthişsin Neymar. Orta haydi kafa Dybala. Dybala senin kafan kaç. Muslera.
Risk şeyler.
Ve maç bitiyor. Kazanan 4-0'la Fenerbahçe oluyor.
Hile, hile. Hakkımızı isteriz.
Ve maçın adamı Cristiano Ronaldo oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Sevdiyseniz like atabilirsiniz. Ve dediğim gibi kendi takımımızı oluşturmamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Büyük ihtimalle böyle bir şey olmayacağı için Dream League 4. bölüm ne bileyim kendi takımını oluştur gibi bir şey yazabilirsiniz. Ve dediğim gibi bu videonun da burada sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay. Evde kalın. Görüşürüz.
Haklı kalın. Like atın like.
<laughs> Like atın ve abone olmayı unutmuyoruz. Görüşürüz.